Yenen taamlardan, okunan dualardan haberdar olunması için, Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, bu cemiyetimize sebep olan zatların geçmişleri için, buraya gelen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için, kimsesizler tarafından hatırlanmayanların, mümin ve müminelerin de ruhu için, Allah rızası için, Lillahil Fatiha. Afiyet olsun.
Buraya Sayın Kaymakamımız Mehmet Rıdvan Doğan Bey'in aramızdan ayrılışı nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. Yaklaşık üç buçuk aydır beraber görev yapıyoruz. Bizim kaderimizden mi nedir bilmiyorum. Her üç ayda da son yıl bir yıldır sürekli kaymakamımızla değiştiriyoruz. Aslında bizim için yeni insanlar tanıması bakımından iyi ama Mudurnular açısından ve hizmet açısından da bana göre pek olumlu değil, değil diye düşünüyorum. Ama tabii böyle güzel insanları tanımaktan da her zaman mutluluk duyuyoruz. Kendilerini tanıdığımızdan dolayı mutluyuz. O yüzden de kendilerine teşekkür ediyoruz. İftarın e, tam şeye denk gelmesi biraz tabii e, bugünkü şeyin akışını değiştirdi. O yüzden kusura bakmayın hepiniz. E, yine çok kısa süre sonra başlayacak e, teravih nedeniyle de bir an önce e, programımızı bitirmeyi düşünüyoruz. O nedenle
Değerli kaymakamım, değerli savcım, değerli, değerli belediye başkanım, değerli hazırım. Ben Hacemler Köyü Muhtarı Yusuf Sarıkulu, muhtarlar adına söz almış bulunuyorum. Bu arada Kaymakam Bey'e huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kısa bir zaman Mudurnu'da kaldılar ama bizi muhtarlar olarak memnun ettiler. Mudurnu'yu memnun ettiler. Yolların açık olmasını istiyorum. Yolunuz açık olsun Kaymakam Bey.
Fuat Gürleyen Bey, Milli Eğitim Müdürümüzü davet ediyorum efendim.
Kıymetli hazırım, İftar yemekleri güzeldir, birleştiricidir, bütünleştiricidir. Veda yemekleri de bir o kadar hüzünlendiricidir. Burada bu ikisini bir arada yaşıyoruz. Hem bütünleşiyoruz hem de hüzünleşiyoruz. Hepinize geldiğinizden dolayı e, şahsım ve e, yazı işleri müdürüm ve bu iş organizasyon, e, organizasyonu yapan arkadaşlar adına hoş geldiniz diyorum. E, değerli kaymakamımı ben kendi üzerimden değerlendirmek istiyorum. E, veda yapılacağını duyduğumda Ankara'daydım, izindeyim ben. E, ve pazartesi günü de kendisiyle görüşemeyeceğimizi görüşmemizde, konuşmamızda anlaşıldı. Dolayısıyla sadece veda için buraya geldim ve yarın tekrar Ankara'ya döneceğim. Değer mi? Böyle bir insan için değer. Gerçekten e, ben kendisiyle çok az, hepinizden daha az, iki ay kadar bir süre çalıştım. Ama e, gördük ki hem Mudurnu'ya hizmet etmekte hem de Allah rızası için hizmet etmekte ve Allah'ın rızasını kazanmak için hizmeti kafasında bütünleştiren bu değerli e, kaymakamımıza ben Mudurnu'ya yaptıklarından dolayı, Milli Eğitim'e yaptıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun diyorum e, ve Mudurnu'da çok seven olduğunu işte bugün burada arkadaşlarımız göstermişler. Dolayısıyla bu kadar açık bir kapınız var. Her zaman bekleriz. Mudurnu'ya bekleriz. Fuat Gürleyen olarak da Bolu'da bir abiniz var. Her zaman beklerim. Yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim.
Müdür Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Konuştu hakikaten. Kaymakamımızı değişik kişileri tanımak Mudurnu için güzel bir olay. Fakat fakat e, ayrılmaları bizler için üzücü. Yazı İşleri Müdürümüzün de dediği gibi <clears throat> e, sıkça kaymakamlarımızın değişmesi ilçedeki yapılacak işlerin programlarının takibi açısından hakikaten e, sıkıntılar yaratıyor. Tam e, üç gün aşağı veya üç gün yukarı ama bir sene içerisinde dördüncü kaymakamımızı gönderiyoruz. Yani ilçeyi anlata anlata e, biz bıkıyoruz bu işten. Hiç olmazsa en azından kalıcı kaymakamımız geldiğinde e, arz ettiğimiz işlerimizi, ilçemiz için aciliyeten yapılması gereken işleri yerel yönetim olaraktan, yetkili idare olaraktan takibi konusunda önem arz ediyor. Ben sizlere bundan sonraki yaşantınızda başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerlere gelirsiniz. Mudurnu'nun bu yönde sabıkası temiz. Ee, Barındırdığı nüfusun üzerinde bir performans olan bir ilçe. Bunları zaten siz de üç üç buçuk ay içerisinde takdir etmişsinizdir. Yerel yönetim bin sekiz yüz seksen ikide kurulmuş. İpek Yolu üzerinde bir ilçe ve Bolu'nun ilçeleri içerisinde de nüfus olaraktan değil ama hareketliliği açısından hakikaten farklı bir ilçe. Bununla ilgili yerel yönetim olarak da biz de zaten milli ve dini bayramlarımızın haricinde her ay bir etkinlik yapmak üzere öyle gördük. Çünkü otuz ikinci senemizi çalışıyoruz belediyede. Ee, bir şeyler yapalım diye uğraşıyoruz. Ve şu an UNESCO'da olması, City Slow'da sakin şehirde olması, alan yönetim planının birçok ilde olmamasına rağmen Mudurnu'da olması bu aktiviteyi aktif olduğumuzda gösteriyor. Zamanının Edirne valisi Mudurnu Kaymakamı, Afyon, Kütahya, Burdur kaymakamlarımız, Mudurnu kaymakamlarımız, valilerimiz ve final olaraktan da mezarı iftiharımız, gururumuz, İstanbul valimiz, Mudurnu Kaymakamımız, beraber ben Yazı İşleri Müdürü olarak da beraber çalışma imkanı da bulduk. İnşallah sizleri de oralarda görmek istiyoruz. Uyumlu şekilde çalışma sergilediniz. Belediyenin her türlü etkinliğinde yanımızda oldunuz. Ben ilçe adına, temsil etmeye çalıştığım ilçem adına, şahsım adına teşekkür ediyorum. Sizlere bundan sonraki görevinizde başarılar diliyorum. Bu durumda her zaman bir kapınız var. Her zaman bekliyoruz. İyi akşamlar, hayırlı görevler diliyorum.
Kaymakam Bey, sizi buraya davet ediyoruz efendim.
Evet, değerli mesai arkadaşlarım, değerli katılımcılar, muhtarlarımız, savcım, garnizon komutanımız, belediye başkanım, İl Genel Meclis üyelerimiz. Öncelikle bu veda yemeğini düzenleyen ve katılan hepinize teşekkür ediyorum. Yani onur duydum düzenlediğiniz bu yemek için. Mudurnu'da çok kısa süre kaldım, üç ay kadar. Ama bu üç ay içinde Mudurnu'yu biz çok sevdik. Aile olarak da çok sevdik. Mudurnu gerçekten daha önce bu kadar güzel olduğunu biz bilmiyorduk. Tabii Abant'ı falan biliyoruz ama Mudurnu'da hiç gezmedik, dolaşmadık, Mudurnu'ya gelmedik. Mudurnu gerçekten saklı kalmış bir cennet. Ee, hak ettiği değeri de belki bulamamış bugüne kadar. Ama daha değerli, daha güzel bir ilçe olacağına ben inanıyorum. İnşallah da öyle olur. Ee, ben okullara gittiğimde bunu her yerde söylüyorum ama öğrenciler bana soruyorlar, hani ilçeyi yönetmek zor olmuyor mu, kocaman bir ilçeyi diye. Ben de onlara diyorum ki hiç zor olmuyor çünkü benim arkamda kocaman bir ekip var. Ben sadece onların koordinasyonunu yapıyorum. Hepsi çok özverili, çok değerli çalışıyorlar. Biz sadece gözlemliyoruz. İşte gerekli koordinasyonları yapıyoruz. İlçe bu şekilde zaten ilerliyor. Bu yüzden ben bütün mesai arkadaşlarıma, bütün çalışanlara, İl Genel Meclis üyelerimize, herkese sağladıkları kolaylıktan dolayı, özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Evet. Aklımda bir şey daha var, söyleyecektim ama çok güzel. Onu şu an aklıma gelmiyor. Çok heyecanlıyım, onur duydum, çok şeref duydum, çok da mutlu oldum. Hani üç ay içinde böyle güzel intibalar bıraktığım için de çok mutlu oldum kendi adıma. Çok teşekkür ediyorum. Ramazanınızı da mübarek ediyorum. Allah ibadetlerinizi de kabul etsin. Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaymakam Bey yerini almadan e, Sayın Savcımız Abdülkadir Kurt Bey'i de buraya davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, buraya yemeğe katılanların tümü adına e, bir hediye aldık. O hediyeyi Sayın Savcımız takdim edecek Kaymakam Bey'e.
Kıymetli misafirler, e, kaymakamımızla üç ay gibi e, kısa ama e, verimli bir e, sürede çalışma fırsatı bulduk. E, kendisiyle hem iş anlamında hem arkadaşlık olarak çok güzel ilişkiler kurduk. Adliyemizde de sağ olsun e, çok sıcak ilişkiler kurdu. E, kendisine yeni görev yerlerinde e, başarılar diliyorum. Umarım en az Mudurnu kadar e, güzel yerlerde çalışır. Tebrik ediyorum. E,
Ben teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey, sizi tekrar burada bırakıyoruz efendim. Evet. Şey galiba kalaylanmış güzel bir ibrik bakır. Evet arkadaşlar, konuşacaklarımız burada bitti. Eğer söz alıp konuşmak isteyen varsa tekrar konuşabilir.